Aşkım çok uyumsuz oldu. Yağmacı dark bir tema.
Aşkım.
Ama Ion Phantom daha böyle spor.
Aşkım bir dakika. Hoş geldin. Merhaba.
Aşkım spor bak. Ion Phantom spor. Yağmacı Vandal klasik.
Enes hadi oyuna gir Enes. Ablan tutturdu spor mu bir şeyler diye.
Kundura'nın üstüne de kot giymek gibi bir şey oldu şu an.
Tamam kardeşim, ne takayım?
Ona asil gider, deli pop gider.
Ejder gitmez mi?
Ejder de gitmez.
Bu, bu gidiyor ama değil mi bu?
Bu gider. Bu da spor. Bu, bu vamp, böyle deri ceket gibi bu.
Bu asil gidebiliyor mu?
Bu da olur. Asil gidiyor. Asil sade ya.
Tamam.
Asil beyaz gömlek gibi. Pamuklu gömlek gibi. Kotla doluyor, ketenle doluyor, kapriyle doluyor. Flash şortuyla bile oluyor.
Peki buna Yağmacı Şerif gider mi?
Ona protokol gider. De ya da anabacı gider.
Ana bacı iyidir ya. Fatih
Anabacı tak o zaman.
Abo.
yoksa yok.
Yok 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 yok. O hesabı satacak ya şimdi. Giriş yap.
Aşkım yağmacı şerif olmadı bak bu kombine.
Şöyle düşünelim.
Tamam ama asla. Heh. Bak asla bununla gitmez o. Heh. Heh. Kombin. Hayır hayır çok kötü olur. Çok kötü olur.
Hayır iyi böyle.
Çok kötü oldu.
Ya ben bununla oynamak
Parmak arası terlikle damatlık gibi oldu.
Okey ben. Okey ben ben öyle.
Aşkım çok kötü yaptın kombini. Bak kahroldum, izleyemem.
Valorant kombin mi?
Vallahi izleyemem.
Aşkım ne olur sakın abi.
Ya Allah'ım ya.
Hayır ne olur yapma. Şşş.
Ya yağmacı bu yağmacıyla konuşamıyorum ya.
Of. Dilekçim. Ananı.
Yağmacıyla R G X katana olur mu?
Tu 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 tu. Hım hım ya.
Ben seni çok seviyorum çok. Bir gel öpeyim.
Hımında ya. Hımında ya. Hım hıy hıy da.
Abi.
Efendim, efendim abi.
<laughs>
Öpüyorum çok seni abi. Elif abla S C S.
Efendim. Efendim sen çok abi. Gel lan buraya, oyun oynayacağız. Amip. Öp bakayım.
Abi vallahi gözlerim patlıyor. Allah çarpsın. Sabah sekizden beri gülüyorum.
Öpsene lan. Oğlum. Oğlum öp.
Yiyeyim mi? Dur gülüyorum.
Oğlum öpsene. Aşkım öpsene.
Dur dur.
Gözümü öpme. Öp artık. Öpmeyeceksen öpme dayı, ben kendimi öpeceğim şimdi ya. Abi.
Oy.
Lan karımsın sanki ne? Kız, kız insan bir şey. Kız burada insanlar var. dokuz yüz kişi çıkıyor ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Betül teşekkür ederim.
Ay.
<laughs> Aşk olsun.
<laughs> Hadi öp. Hadi öp. Hadi öp. Hadi.
Sinirden gülüyorum biliyor musun?
Öp.
Aşkım yapma dur.
Kız. Kız yayın kapanacak.
Düz dur öpeyim bir yanağından.
Gelen var mı?